Türkiye'de üç seçmenden artık sadece biri AK Parti ya da M H P'ye oy veriyor. yüzde otuz üç nokta sekiz. AK Parti ve M H P toplamda neredeyse iki bin iki seviyesine düşmüş. AK Parti iki bin ikide on nokta sekiz, M H P iki nokta altı milyon oy almıştı. Yani kırk bir nokta dört milyon kayıtlı seçmende on üç nokta dört milyon oy. otuz iki buçuk. Yani yüzde otuz iki buçuk toplam. Şu an AK Parti artı M H P iki bin ikide başladığı yerdeler. Yani kısaca böyle söyleyebiliriz. Şöyle bir baktığımızda sosyopolitiğin anketine göre parti oyları bunlar. AK Parti yüzde yirmi yedi nokta iki, C H P yüzde yirmi altı. Ben bu yüzden bundan yaklaşık iki ay önce falan şey demiştim. C H P eğer tarafsızlardan kendisine çekmeye çalışır, çekerse, çekebilirse, bunu başarırsa C H P zaten şu an birinci parti olabilir. İmkansız, imkansız falan değil, imkansız falan değil oğlum. AK Parti bitiyor lan. Arkadaşlar zaten yüzde otuzun altına düşeli, yani yüzde otuzlara düşeli aylar oldu AK Parti. Onun üzerine bir sürü mevzu oldu, bir sürü zam geldi. Hala gelmeye devam ediyor. Tabii ki insanlar AK Parti'den uzaklaşacak. Millet aç kalıyor. Gerçekten para yok millette. Hani daha normal yaşayan vatandaşlarımız belki bunu hadi canım falan olarak görüyor olabilirler ama gerçekten öyle borçsuz adam kalmadı ki memlekette. Neyse devam edelim. Millet aç. <laughs> Millet karı gibi aç. <laughs> C H P yüzde yirmi altı. E, İYİ Parti yüzde on virgül iki, H D P yüzde dokuz virgül dört, kararsızım diyenler yüzde sekiz virgül iki, e, oy kullanmayacağım diyenler yüzde yedi virgül yedi. Bu kararsızların çok ciddi bir kısmının da ben muhalefete kayacağını düşünüyorum. Sandık önlerine geldiğinde. Oy kullanmayacağım diyen yüzde yedi virgül yedi, M H P yüzde altı virgül altı, diğerleri bir nokta altı, Deva Partisi bir buçuk, Gelecek Partisi sıfır nokta dokuz, Saadet Partisi sıfır nokta yedi olarak paylaşılmış. Kararsızlar dağıtıldığında C H P AK Parti'yi zorluyor. Kararsızlar dağıtıldığında ise karşımıza şöyle bir ee, şey çıkıyor. Görüntü. AK Parti yüzde otuz iki virgül üç, C H P yüzde otuz virgül dokuz. Eğer yüzde sıfır nokta bir daha alırsa işte o zaman kimse durduramaz. İYİ Parti yüzde on iki virgül bir, H D P yüzde on bir virgül üç, M H P yüzde yedi nokta sekiz, diğer bir nokta dokuz, Deva bir nokta sekiz, Gelecek bir virgül bir, Saadet sıfır nokta sekiz diye. Bunu şimdi artı eksi muhtemelen bunun bir yüzde ikilik falan yanılma payı vardır. Yani artı eksi artı iki eksi iki. E baktığın zaman yine çok, yani bizim aslında tahminimize çok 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 da uzak değil.
Yani baktığın zaman aslında eğer hele böyle zamlar falan, şu oğlum zamın gelmediği gün var mı lan? Hele son bir haftadır on gündür falan, hani zaten normalde de çok fazla zam yapılıyor. Çok fazla vergi ödüyoruz. Çok fazla zam oluyor. Her şey çok pahalı ama son bir hafta on gündür ben her güne zam haberiyle uyanıyorum. Sigara, L P G, işte benzin, doğalgaz, elektrik, su, yani her şey geldikçe geliyor. E bu da ne olacak? E zamanında bu, böyle, bu işler, bu zamlar hükümet devirdi mi? Devirdi. E yine muhtemelen yine devirecek. Abi beni kilitledim bu arada, başka yayıncılar açılmıyor. Ne yaptın doğru söyle. Başka yayıncılar izleyip ne yapacaksın zaten? Burada seni kucaklayan bir adam var. Buraya gel seni manyak. E, Millet Cumhur'u iki nokta dokuz puan geride bırakıyor. Evet, şu an şuna baktı. E, bu ankete göre baktığımızdaysa H D P ve diğer partiler dışarıda kalarak Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nı iki puan geride bırakıyor. Yani ittifaklar yarıştığında, ittifaklar baş başa, başa baş gittiğinde ee, Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nı iki puan geçmiş durumda ki zaten başa başlardı, bunu geçeceğini biliyorduk. Hani bu da bence bir sürpriz değil. Yani bu yeni aman Allah oley falan yapılacak bir şey değil. Bu çok belliydi bence çünkü. H D P yüzde beşin üstünü alamaz. Merhaba, Türkiye gündemine hoş geldin. Türkiye politikası. <laughs> Saadet Partisi, Deva, Gelecek Partisi dahil olursa Millet İttifakı yüzde kırk altı nokta yediye ulaşıyor ve fark altı nokta altı puana çıkıyor. H D P dahil muhalefet bloku, yani şunu de bloku, bloğu. Şunu diyorsan sen eğer AK Parti, M H P bir tarafta, muhalefet bir tarafta diyorsan muhalefet toplam yüzde elli sekiz. yüzde elli sekiz. Yani aslında bir cumhurbaşkanı çıkarıldığında çok net, yani tartışmasız bir cumhurbaşkanı adayı çıktığında tartışmasız bir şekilde kazanabilecek durumda şu an muhalefet. Ee, muhalefet Cumhur'a on yedi nokta dokuz puan fark atıyor. Ülke gündemi ve sorunların çözümünde en çok başarılı görülen parti artık AK Parti değil, C H P ve İyi Parti. C H P yüzde kırk iki buçuk, İyi Parti yüzde otuz dokuz nokta yedi, AK Parti yüzde otuz bir nokta iki olarak görülüyor burada. Bakalım. Partilerin ülke gündemine ve sorunların çözümüne dair yürüttüğü politikaları nasıl buluyorsunuz? Başarılı buluyorum. Hmm, evet. Kararsız da çok mu? Başarılı buluyorum diyorum. Başarılı bulanlarda da ama ciddi bir fark var.
Ama tek bir cumhurbaşkanı adayı çıkarmıyor. Parlamenter sisteme, parlamenter sisteme geçin de tek bir cumhurbaşkanı adayı ya. Bu seçim, önümüzdeki seçimde tek bir cumhurbaşkanı adayı olacak. Kazanacak. Belli bir süre sonra sistem değişecek. Orada yeniden bir başbakan seçimi olacak. Orası başka, orası. Orasını karıştırma. Var mı başka? Bitti mi? Bitti, evet. Vallahi evet, sosyopolitiğin anketiydi bu sanırım. Ee, bizim bir, bir iki ay önce belki yaptığımız şeylere biraz daha yakın, tahminlere biraz daha yakın. Valla şu anki fikrimi sorarsanız eğer, bu zaman geçtikçe, seçim yaklaştıkça, bu zamlar bu şekilde devam ettikçe ki yapacakları artık hani abi yükseltmezlerlik bir şey yok çünkü ellerinde mermi kalmadı. Yani dö- rezerv mi bozduracaksın? Neyi bozduracaksın ki? Ne yapacaksın? Ne anladın mı? Ee, böyle olunca da artık saldım çayıra Mevlam kayıra gibi bir gelecek var maalesef önümüzde. E belli ki bu oy kaybı bu şekilde devam edecek. Maalesef o zamana kadar belki eğer bu yoldan vazgeçmezlerse bu zamlar devam edecek. Bu sıkıntılar bizimle yaşamaya devam edecek ama e, sandık önüne geldik geldiğinde görecekleri tabloda muhtemelen buna benzer bir şey olacak. Hatta ben dediğim gibi eğer C H P çok iyi bir politika ama gerçekten kusursuz, o da zor biraz ama bir politika yönetirse birinci parti olarak bile çıkabilir yani. Twitch de çöktü. Kapatmayın arkadaşlar sayfayı. Yani yapacak bir şey yok Twitch çöktüyse. Ne yapayım amına koyayım?